Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi gençler bu serimiz 2026 TYT sınavı için yeni nesil sorulardan oluşacak. Hem matematik konularını hem geometri konularını içerecek. Şimdi ilk konumuz teklik ve çiftlik olacak bu seride. Soruları gençler Paraf yayınlarından aldım. İki soru aldım. Şimdi iki soruyla başlayalım. Şimdi diyor ki Alp, Sezgin, Berk, Ezgi ve Nur içerisinde 19 bilye bulunan kaseden bilyeler alacaklar. Ama bunlar için şartlarımız var. Birinci şartımız diyor ki arkadaş, eğer isminin baş harfi sesli harfse iki tane alacak. Sessiz harfse bir tane alacak. Sonraki kural diyor ki arkadaş, oyuna Alp başlayacak. Nereden başlayacak? Ok yönünde başlayacak. Bilyeleri verilen kuralla çekecekler. Bilyeler bittiğinde oyun sonlanacak. Oyun sonlandığında Alp A tane almış, Sezgin S tane, Berk B tane, Ezgi E tane, Nur da N tane almış. Buna göre bize şurada 3 tane öncül var. Bunlardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi ilk önce hemen isimleri yazalım şuraya. Dedik ki Alp var, Sezgin var, Berk var, Ezgi var. Bir de kim vardı? Nur vardı. Hemen tepelerine oyunda alacakları bilye sayılarını yazalım. Bu ikişer tane alıyor. Bu bir tane alıyor. Bir tane alıyor. İki tane alıyor değil mi? Sesli harften dolayı. Sessiz harften dolayı bir tane alıyor. O zaman Alp'ten başlattım. 2, 1, 1, 2, 1. Kaç tanesini tüketiyorum bir turda? 7 tanesini. O zaman bir tur daha ilerledim. 2, 1, 1, 2, 1. 7 tane daha gitti. 14'ü tükendi. Kaldı 5 tane. Dağıtalım hemen. 2 buna, 1 buna, 1 buna. Normal şartlar altında Ezgi 2 tane almalıydı ama 1 tane kaldığı için Ezgi son durumda kaç tane almış oldu gençler? 1 tane almış oldu. Hemen bakalım toplamda ne kadar aldılar. Alp 6 tane aldı. Sezgin 3 tane aldı. Berk kaç tane aldı gençler? 3 tane aldı. Ezgi kaç tane aldı? 5 tane aldı. Nur kaç tane aldı? 2 tane aldı. Şimdi artık bunları öncülde yerine yazıp, daha doğrusu öncüllerde doğruluklarını, yanlışlıklarını test edebiliriz. Şimdi birinci öncül A artı S'yi sormuş bize. A ne geldi? 6 tane. S ne geldi? 3 tane. O zaman toplam 9 tane aldı. Sonucum ne geldi arkadaş? Tek sayı. Öncülde tek sayı demiş. Doğrudur bizde. Gelelim ikincisine. B çarpı E eksi N. Hemen hesaplayalım. B neydi? 3. E neydi? 5. N neydi? 2. 15 eksi 2'den kaç tane almış? 13 tane. Yani tek. Ama öncül ne diyor? Çift. O yüzden dedik ki bu öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüz N çarpı S eksi B çarpı A. Hemen bakalım N neydi? 2. S neydi? 3. Eksi B neydi? 6. A ne? Pardon.
B neydi ola? B 3'tü. A neydi? 6. O zaman 6 eksi 18'den ne geldi yanıtımız? Eksi 12. Eksi 12 nasıl bir sayıdır? Çift. Değil mi? Teklik çiftlikte tam sayı olmasına bakıyorduk. İşaretine bakmıyorduk. Üçüncü öncülümüz ne demiş bize? Çift. O zaman dedik üçüncü öncülümüz de doğrudur. Geldik ne yaptık? Denizli işaretledik. Netimizi aldık. Şimdi geçelim ikincisine. Bunda da diyor ki arkadaş birbirinden farklı 4, 5, A, 6, B rakamları şu 5 hücrenin içerisine her birine farklı rakam gelecek şekilde yerleştirilecek. Şimdi bunda da bize şart sunmuş. Şartta diyor ki arkadaş ortadaki hücreye nasıl bir sayı yazacağız? Tek. Sonraki şartımız ne arkadaş? Satıra yazılanları topladığım zaman tek gelecek. Sütuna yazdıklarımı topladığım zaman da ne gelecek arkadaş? Çift sayı gelecek. Şimdi bunun öncülleri içinde final kısmında daima doğrudur demiş. O zaman diyoruz ki bizim demek ki incelememiz gereken birden fazla durum var. Ben diyorum ki ilk durum için. Şimdi göbekte 5 olsun. 5 kesinlikle tek bir sayı. Şimdi benim satırım ne olacak da? Daha doğrusu şöyle gidelim. İlkten ben size bunu daha matematiksel anlatayım gençler. Ondan sonra ne yapayım arkadaş? Deneme yanılma yöntemiyle, daha doğrusu şekil üzerinden daha netleştirelim. Şimdi ben biliyorum ki arkadaş ben bu göbeğe kesinlikle tek bir tane sayı yazacağım. Bu yazdığım tek sayı ne olmuş olsun? Az önce söylediğim gibi 5 olmuş olsun. Şimdi diğerlerini ben yazmıyorum. Ama ben diyorum ki arkadaş ben burada satırı toplarsam, sonra gelirsem buradan da sütünü toplarsam, şuraya şöyle yazıyorum. Satır artı sütun. Şimdi biz satırın ne olduğunu biliyoruz? Tek. Sütunun ne olduğunu biliyoruz? Çift. Tekle çifti toplarsak marka modeller farklı olduğu için sonucum ne gelmeli? Kesinlikle tek gelmeli. Şimdi değerlendirmemizi şöyle yapalım. Ben farz edelim ki ortaya gençler 5'i yazdım buradaki gibi. Ben hem satırı hem sütunu sayarken 5'i ne yapmış olacağım arkadaş? 2 kere saymış olacağım. O yüzden oradan bana genel toplam olarak ne gelecek? 10. Geriye kalanları tek sefer toplamam lazım. 4'ü, 6'yı, A'yı artı B'yi toplamam lazım. Ve ben bu işlemin sonucunun ne geldiğini biliyorum arkadaş. Tek geldiğini biliyorum. O zaman geldim dedim ki bak ben şuradan sayılarımı toplasam. Burası ne yapacak bana? 20. 20 nasıl bir sayı? Çift. Bu işlemin sonucunu tek getirmem için ben şu ikisinin ne olması gerektiğini biliyorum. Toplamının kesinlikle tek olması gerektiğini biliyorum. Şimdi bak buldum birinci durum. Yazdım, seçtim örneklerden bir tanesini buldum. A artı B tek olmalı dedim.
Şimdi iki sayının toplamı ne zaman tekti? Marka modelleri arkadaş farklıysa. O zaman çift olabilir, tek olabilir veyahut bu tektir, bu nedir gençler? Çifttir. Şimdi bu benim değerlendirmem gereken birinci durum. Bakalım bu bulduğum durumlardan ben öncüllerden eleyebiliyor muyum? Şimdi A artı B'nin tek olduğunu buldum ama garanti değil. Belki o göbekteki sayı 5 değildi. O yüzden ne yapmıyorum? Elemiyorum. 2A artı B arkadaş bana diyor ki çifttir. Şimdi ben bu durumlardan birincisini seçecek olsam 2 çarpı çift artı B yerine yazıyorum tek. 2 çarpı çift çift yapacak. Tek de toplayacağım. Sonucum ne gelecek? Tek. O yüzden bak bunu eledim. Yanlış olduğu bir durumu buldum. Gelelim üçüncü öncüle, bakalım eleyebiliyor muyuz? A ile B'nin ben toplamını tek buldum. Toplamı tekse biri çift biri tek veya biri tek diğeri çifttir. Her halükarda ben çiftle teki de çarpsam çift yakalayacağım. Tekle çifti de çarpsam ne yakalayacağım? Çifti yakalayacağım. O yüzden diyorum ki üçüncü öncülüm benim nedir arkadaş? Kesinlikle yanlıştır. Veyahut belki başka bir durumda doğru olabilir. Dur, kesinlikle yanlıştırı geri aldım gençler. Şu durum için yanlıştır. Yani şu durum test usulü üniversite sınavında böyle yaptığınız zaman direkt gelip A şıkkını işaretleyebilirsiniz ama ben şimdi matematik öğretmeni olduğum için gençler size diğer durumları da mecbur göstermek zorundayım. Şimdi ben diyorum ki şartları değiştirelim arkadaş. O ortadaki sayı tek olacaktı ya. O sayı ne olmasın? 5 olmasın. Ben diyorum ki o ortadaki sayım A olsun. Ama ortada olmak zorunda olduğu için A ne olmak zorundaydı? Tek. O zaman ben geldim buradan A'yı tek seçtim. Şimdi satır ve sütünü toplarken ortadakini iki defa sayıyordum değil mi? O zaman A'yı iki defa yazdım. Ama diğerlerini birer kez yazmam lazım. 4, 5, 6, B. Ben satırla sütünü de topladığım zaman tek artı çiftten ne yakalamam gerektiğini biliyorum arkadaş. Tek yakalamam gerektiğini biliyorum. Şimdi buranın üzerinden değerlendirmemizi yapalım. Bir sonraki değerlendirmeyi yapmayacağım. Neden? A yerine B yazsam yine ne olacak? A ve B hakkında yaptığım yorumlar sadece birbirleriyle yer değiştirecekler. Ama ben yine tam netleşsin diye yine yaparım. Yine yaparım. Hatta şöyle yazayım. Hazır bunu yazmışken diğerini de yazayım. Farz edelim ki ortadaki B olmuş olsaydı. Hemen dedim ki B yine ne olmak zorundaydı? Tek sayı. Ben ortadakini satır ve sütunu toplarken iki kere yazıyordum. 2B gelecek. Yine 4'ü, 5'i, 6'yı artı A'yı bir kez kullanacağım. Ve sonucum ne gelecek arkadaş? Tek sayı gelecek. Şimdi değerlendirmemizi ilk önce kırmızılardan yapalım. Ben geldim arkadaş şu üçünü topladım.
Ben bu üçünü topladığım zaman 15 yakaladım. 15 nasıl bir sayı? Tek bir sayı. O zaman bu işlemin sonucunu tek getirmem için geriye kalan 2A artı B'nin ne gelmesi lazım bizim için? Çift gelmesi lazım. Ve A'nın kesinlikle nasıl bir sayı olduğunu biliyorum. Tek. Çünkü ortaya yazdığım için başlangıç şartım tek olmasıydı. Şimdi buradan 2 çarpı tekten çiftle çarpıldığı için çift yakaladım. Sonucumu çift getirmem için arkadaş buranın çift olması lazım. Şimdi bak A ile B'nin yine ne yakaladım? Marka modelini farklı yakaladım. Yine ne olmak zorunda toplamları? Tek olmak zorunda. Zaten ikinci ve üçüncü öncülü elemiştim. Bir daha incelemiyorum. Şimdi diyorum ki üçüncü durumu bir değerlendirelim. Yine ne yaptım? Geldim bunları topladım. Burası ne yaptı bana? 15 tek bir sayı. Sonucumun tek gelmesini istiyorum. O zaman 2B artı A kesinlikle nasıl bir sayı olmalı? Çift. Yine B'yi ortaya yazarken şartımız ne? B'nin tek olması. 2 çarpı tekten çift geldi. Sonucun çift gelmesi için buradan da A'nın kesinlikle ne gelmesi gerekiyor? Çift. Bak bu üçüncü durumda da yine A ile B'nin marka modelleri ne geldi gençler? Farklı geldi. 3 durumda da ortaya 5'i de yazınca, A'yı da yazınca, B'yi de yazınca da A ile B farklı marka model olmak zorunda. Modelleri farklıysa toplama işleminin sonucu kesinlikle nedir diyoruz gençler? Tektir diyoruz. Şimdi silelim. Bir tane de ben böyle daha netleşsin diye yazı yazarak göstereyim size. Şekilin üzerini doldurarak. Mesela geldik buraya 5'i yazdık. Biraz uzatıyorum ama maksat kafanızda netleşmiş olsun. 5'i buraya yazdım. Satırı tek getirmem gerekiyordu değil mi? Bak 4'ü buraya yazarım. 6'yı buraya yazarım. 15 gelir, tek gelir. A'yı buraya yazarım. B'yi buraya yazarım arkadaş. Sütunu benim çift getirmem lazım. 5 tek bir sayı. Tekle tek sayı toplamam lazım ya. Ben o zaman buradan A artı B'nin kesinlikle ne olduğunu söylemem gerekiyor gençler. Kesinlikle tek olması gerektiğini söylemem gerekiyor. Ama tekrar o diğer birinci öncülde yazdığım gibi tek artı çift ya da çift artı tek mi bunu kesin bilemem. Ama toplamları kesinlikle nedir gençler? Tek sayıdır. Bu 5 yerine A'yı yazıp dur onu da yapayım. Çok uzadı soru, belki sıkıldınız ama şimdi yapmazsam benim içim rahat etmez. Geldim yazdım ki A burada olsun. A'ya dedim ki arkadaş ortadaysa tek sayı. Benim sütunu ne getiriyor olmam lazım?
Orta sütunu arkadaş tek getiriyor olmam lazım. Bak yine geldim 4'ü buraya, 6'yı buraya yazdım. Toplamları ne oldu arkadaş bunların? Tek bir sayı oldu değil mi? 4 ile 6'yı toplarsınız 10 tek bir sayı. A'da pardon 4 ile 6 10 yapar çift bir sayı. A tek bir sayı, çiftle teki topladığımız için tek gelir. Şimdi ne kaldı geriye? 5 kaldı, B kaldı. Bak sütunu ne getirmem gerekiyordu benim? Çift. O zaman 5 tek bir sayı. A ile B'nin toplamı burada ne olmak zorunda gençler? Tek olmak zorunda. O zaman A tekti zaten. B ne olmak zorunda? Çift. Aynı şekilde B ile A'nın yerini değiştirirsek bu sefer B artı A'yı tek yakaladığımda B'yi ortaya yazmam gerektiğinden dolayı B tek, A çift olmak zorunda. Yani benim burada defalarca söylediğim gibi tek garanti kesin olanımız ne? A ile B'nin marka modeli farklı olduğu için toplamlarının tek olması gerektiği. Kendinize iyi bakın, matematikle kalın, çok ders çalışın. Gençler soruları çok irdeleyin. Çünkü artık ÖSYM ben gençlere kolay soru sormayacağım diyor gibi duruyor son 2 seneye bakarak. Hoşça kalın gençler.